Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Hız kesmeden belamız gelsin bakalım. En son 1490'dık. Evet. İnternetimizde mi sıkıntı var? Gelsin bakalım belamız. 1442 Hollanda'dan geliyor. Sicilya'ya girdim. Tamam, böyle yapalım. Tamam. Atımı çıkacağım. Evet. Burada şunu çıksam. Şunu yesek. Buradan buraya atlayabiliyorsun. Orada bunu sürse. Buna dokunmam. Dokunmak zorundayım gerçi de. Tamam. Biz böyle çıkalım abi buraya. Buna bir baskımız var gibi olsun. Bunu alacaksın. Bunu al. Bunu böyle mi geleceğiz? Böyle filimizi çıksak. Ya da bunu sürsek. Bunu sür abi, fili iste. Bir şeyler orada düşündüm de. Şimdi bu atı buradan çektiği için tamam, bunu alacaksın. Sonra kestiği zaman da bunu alacaksın. Tamam, böyle alacaksın. Bu buraya gelecek. Ben de fili böyle atacağım.
Şimdi buradan şah çekebilir. Tamam, böyle kapatacağız, değişeceğiz. Fili böyle gelebilir. Tamam, böyle yapacağız. Tamam, ben de filmi çıktım. Bu tarafa atacağım. Rokumu attım. Ortada güzel iki tane piyonum var şimdi. Ben de bir ara bir hem hava deliği olsun diye hem film buraya gelmemesi için bir hamle yapabilirim. Aslında var ya, bu fili direkt buraya da çıkabilirdik. Tamam, bunu isteyelim mi? Tamam. Şöyle gelsek. Buraya baskı kuralım. Tamam, şimdi böyle baskı kuruyorum. Böyle mi yaptı? Tamam, böyle yaptım. Açmazdan faydalandı. Tamam. Şimdi bunu sürsem nasıl olur? Bunu sür abi ya. Tamam, böyle gel. Şu nasıl? Bu nasıl? Ben kaleye buraya inersem bunu sürebilir mi? Süremez. Mantıklı mı acaba? Arkadan da ama o piyonu istiyor değil mi? Şunu istiyor. Onu istiyor.
Peki şöyle yapsam, sonra böyle yapsam. Böyle böyle. Hatta bunu çekip böyle yaptım. Basıyorum kardeşim. Şimdi şöyle yaparsam hem buraya basarım hem bunu isterim. Ama oradan da bu piyonu veriyoruz. Peki şunu sürmek nasıl? Şöyle yaparsam, bunu alırsam o da gelecek bunu alacak. Doğru mu? Doğru. Ondan sonra ben de bunu mu alacağım? İki tane piyonu var. Bunu sürsem ne olur? Böyle bir gel ya. Buraya basalım biz bakalım. Tamam, ben bunu alabiliyorum ki. Alabiliyor muyum ya? Vurdum. Vurdu. Vurdum. Tamam, bunu alabiliyorum. Bunu alsam mı acaba ya? Bunu alırsam böyle vuracak. Ben bunu isteyeceğim. O gidecek bunu alacak. İki tane buradan piyonu var. Değil mi? Değil mi? Doğru. Güzel hamle. Güzel hamle. Biz böyle yapsak. Şunu sürsek adam geliyor bunu alıyor. Buna patlat. Böyle alacak. Doğru mu? Doğru. Böyle alacak. Buna baskısı var. Bunun her türlü baskısı var. Biz bunu alalım ya. O süresi biz de süreriz. Tamam. Vezir istiyorum. O da gidecek bunu alacak. Tamam. Şöyle geldim. Buna bastım. Çek yapabilir. Sorun değil.
Gerçi buraya da dönebilir bu. Buraya dönerse daha mantıklı. Onun için. Peki ben böyle yapsam? Buradan şah, şuradan şah çekiyor. Şimdi ben burayı da tuttum. Doğru mu? Doğru. Tamam, böyle kaç. Buraya baskı mı kuracak? Burayı nasıl tutacaksın? Öyle. Tamam, ver bunu. Ver kaleyi. Sonra buradan şahım var. Bunu alabilirsin istersen. Sanki mata çok yaklaştım gibi hissediyorum ama. Buradan bir şah. Buradan mat. Nasıl bir şey yapabilir? Öyle yapıyor. Tamam. Adam kötü yapmadı. Adam iyi yaptı. Tamam, biz de bunu sürelim abi o zaman. Biz de bunu sürelim. Sonra böyle gelelim. Hatta direkt öyle bile gelebilirmişiz ya. Böyle. Buradan mı şah çekeceksin ya?
Bence böyle gelmesi lazım. Bir şey kaçırıyoruz gibi hissediyorum ama. Burada kaleye gelsek daha mantıklıydı sanki. Ha, oradan tutacak. Ama önemli değil ya. Bunu al abi. Ben bunu sürerim. Ben bunu sürerim. Ya da bunu da böyle mi sürsem acaba? Bunu böyle sür abi. Bunu böyle süreyim. Aslında benim şu kaleye gelmem lazım da. Çok önceden şu kaleye gelecektim bak. Bak. Şu piyon böyle ya. Abi şimdi kaleye gelecek. Şimdi kaleye gelecek. Adam tutamıyor burayı. Biz burada yanlış yaptık. Şimdi gelmek istiyorum. Bence o artık bu saatten sonra şu kaleyi ya bırakacak. Tamam şöyle şöyle şöyle. Gel şimdi gel. Şimdi bu kaleyi nasıl tutacaksın abi? Bu da kendini buraya atmaya çalışıyor. Bunda bir şey yok. Ver hala burayı. Ve terk ediyor. Hemen bakalım. Bir oyun incelemesine bakalım. Şurada geri düşmüş müyüz? Nasıl olmuş? Yo. Başlangıçta da iyiyiz. Bir ortalarda bir sıkıntımız varmış. Ondan sonrası iyi. Bakalım bir tane kaçırılan hamlemiz var. İki tane kaçırılan hamlemiz var. Tamam tamam. Atı çıkmışım. Bunu alabiliyor muymuşum ya ben? Ha böyle.
Buradan çatal. Çatal, o da geliyor bunu alıyor. Değil mi? Burada ne istiyor? Ben de bunu süreceğim mecbur. D5. O da onu aldı. Sen istediğini al diyor. Ben şah çekeceğim diyor. D çarpı 4. Tamam, vezirler değişsin. Değil mi? Vezir. Atla mı alacaksın? Şahla mı alacaksın? Ben olsam şahla alırım. Atla mı diyor. 3 çarpı D8. Fil B5. Şah. Şah fili kapatırsın herhalde. At C6. Geri döndü. Şimdi ben bunu almak istiyorum. Bunu koruyacak mı acaba? Sen onu alırsan ben de bunu alırım gelirim diyor. Neyse ya, mantıklıymış aslında. Biz gittik bunu aldık. Biz buradan bütün taşları değiştik. Tamam. Ha, kaleye gel diyor. Bu niye hatalı ya? Tamam, şimdi isterim kaleyle bunu. Bir şey olmaz ki. Kaçırılan hamle. Tabii ya. Bunu al, al diyor. Bunu aldıktan sonra bir şey yok diyor. Bunu al, kale iste. Aynen. Gayet iyi. Hatalı. Kaçırılan hamle. Ha, bu neymiş ya? Biz ne yaptık? Biz böyle geldik. Güzel hamle. Böyle. İyi. Bak bu hatalı. Burada biz ne yapmamız lazım? Ha, vezirle al diyor. Değişelim diyor. Hatalı.
Bu da hatalı. Burada ne yapmamız lazım? Ha tamam. Dur bakayım. Biz de böyle yaptık zaten. Bir şah. Şah yukarı. Başka hamle yok zaten. Mat var. Bak 4 hamle mat. Nasıl yapamadık bunu biz? Hamleleri göster bakayım. Aynen abi, doğru diyor ya. Buradan bir şah. Şah buraya çıktı. Şu arkadan mata çare yok. Değil mi? Ben sana söyleyeyim. Böyle yapsan. Ha, şuradan mata çare yok. Biz ne yaptık burada? Biz geldik böyle yaptık. Ver kaleyi. Kale giderse bunu alırsa diyelim ki bunu aldı. Mat. Kale onu almadı. Vezir D6 geldi. Ha, kaleyi bırakıyor. Tamam, kaleyi aldım. 29 hamle mat. Kaçırılan hamle diyor. Kale. Çevir. Tam böyle. Kale çarpı C1. Kaçırılan hamle. Bu fırsatı göz ardı ettiniz. Sonuçta şahmata zorlama konusunda diyor. Tamam, şimdi şah çekeceğim işte yani. Burada ne yapabilir ki bu adam? Tamam, böyle yaptım. Ben böyle aldım. Bu adamın hamlesi ne? Böyle mi? Çok anlamadım bunu. Ve kaçırılan hamle. Bak dedim ben size bunu. Adam böyle geldi. Değişelim. Tuttum. Böyle geldi. Bunu sürdüm. Bu zaten hatalı. Burada vezir gelmesi lazım. Şurada bir de bir şey vardı. Bir saniye. Şimdi. Durum böyle yani. Doğru mu? Ben bunu istedim. Bunun böyle tutması lazım diye biliyorum ben. Kötü, çok da kötü mü abi? Yo. Vezir E1. Tamam abi. Vezir E1 ile tutacak adam. Adam vezir E1 ile tutuyor. Tuttu. Şu an 1-7. Ben şimdi böyle dürtmeye başlayacağım. Ben dürtmeye başlayacağım. Sonra piyon süreceğim. Bunların arkasına geçeceğim. Toplayacağım. Neyse, bence güzel maçtı. Rakip buraları biraz kötü. Biz de biraz kötü oynadık ama.
Bence gayet güzeldi. Bak burada başka bir hamle var mıydı ya şöyle? Yoktu yoktu. Şöyle vurunca adam zaten bunu alıyor. Sen bunu alırsan bu iyi. Adam veziri boşa koyuyor. Biz zaten açmamızı devam ettiriyoruz. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Puanımız da 1497 oldu. Videoyu beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.